Şanlıurfa kırsalı 1994. Bir çiftçi sabahın erken saatlerinde tarlasını sürüyor. Sabanının bir dizi kaya bloğuna takılmasıyla ortaya çıkan yapının tüm arkeoloji tarihini, hatta insanlık tarihini yeniden yazacağını elbette bilemezdim. Alman Arkeoloji Enstitüsü'nden Klaus Schmidt önderliğindeki kazı ekibinin gün yüzüne çıkarttıkları öylesine inanılmazdı ki, sonuçlar bugüne kadar bilinen tüm ezberleri bozacak, tüm dünya basınının dikkatlerini bir anda buraya çekecek kadar şaşırtıcıydı. Schmidt'in ortaya çıkarttığı şey dünyadaki hiçbir şeye benzemeyen bir arkeolojik harikadır. Göbeklitepe keşfedildiğinde herkes için çok büyük bir sürpriz oldu. Çünkü çoğu insan bunun mantıklı olmadığını düşünüyordu. 20 yıl boyunca keşfedilenler arkeologların taş devri görüşlerinde devrim yarattı. Klaus Schmidt 2014 yılında öldüğünde o ve ekibi bir dizi büyük kireç taşı sütun kompleksini ortaya çıkartmıştı bile. Tepenin üstüne yakın bir yerde kümelenmiş, her biri 9 ila 30 metre arasında bir dizi dairesel alan. Bugün alanın üstü kapalı, koruma altında. Ne de olsa uzun zamandır savaş alanı olan yerden sadece birkaç tık uzakta. Her dairenin merkezinde iki büyük monolit var. Tek bir bloktan oyulmuş T şeklindeki sütunların boyu 6 metreyi buluyor. Tüm kompleks 3 boyutlu hayvan ve kuş oymalarıyla harika bir şekilde dekore edilmiş. Yapının en eksiksiz bölümü olan taştan oyulmuş bu galeri Şanlıurfa Müzesi'nde yeniden düzenlendi. Muhafazanın bu yeniden inşası sitenin saf anıtsallığını deneyimlemeye olanak veriyor. Bu dev taşların arasında insanların onu yaratmak için harcadıkları çabayı takdir etmemek mümkün değil. Ama en nefes kesici olan kompleksin boyu değil, onun yaşıydı. Bir zamanlar İngiltere'nin dünyanın en eski taş çemberine ev sahipliği yaptığı düşünülürdü. Ama Göbeklitepe tüm tarihi yeniden yazdı. Burada bulunan organik malzemelerin radyokarbon tarihlemesi 11.000 yıldan daha eskiyi, M.Ö. 9000'leri gösterdiğinde bilim insanları şaşkına döndü. Yani şöyle düşünün. Burası Stonehenge'in ilk taşı dikildiğinde tam 6000 yıldır vardı. Göbeklitepe, insan gücü ve taş aletlerden başka teknolojik hiçbir şey olmadan inşa edilmiş, oyulmuş, taşınmış ve dikilmiş en eski anıtsal yapıdır. Yani burada metal aletler görmemiş bir dönemden bahsediyoruz. Tüm anıt elle bir araya getirilmiş. Öyle ki tekerlek bile henüz icat edilmemiş. Göbeklitepe'deki sanat ve mimari tarih öncesi arkeolojiyi yeniden yazdı. Ama belki de en önemlisi onu yapanların kimliğiydi. Arkeologlar bunun ipuçlarına taş işçiliğinde değil çöpte bulmuşlar. Evet, yanlış anlamadınız, çöpte. Göbeklitepe çevresindeki 11.000 yıllık hayvan kalıntılarını incelemek arkeologların tam 20 yılını almış. Kapalı alanlarda keşfedilen hayvan kemikleri kemik iliğini çıkartmak için paramparça edilmiş şekilde bulunmuş.
Ama en önemlisi keşfedilen kemiklerin türüydü. Çünkü normalde bir yerde yaşayan evcil hayvanınız varsa ve onu kestiğinizde vücudun tüm unsurlarını bulmanız gerekir. Baş, omurga, alt bacak hepsi. Ama Göbeklitepe'de durum farklı. Hayvanlar sahada kesilmemiş. Dışarıda öldürüldükleri yerde parçalanmış, yenecek küçük parçalar halinde yapıya taşınmış. Tüm bunlar bize şunu anlatır. Bu hayvanlar vahşiymiş ve Göbekli Tepe'nin inşaatçıları için birer avmış. Tüm bunlar da bizi avcı toplayıcı bir topluluğa götürür. Göbeklitepe, avcı toplayıcı göçebe kabilelerin asla taştan yapı inşa etmedikleri teorisini ortadan kaldırmıştır. Yaban hayatıyla dolu bir manzara tasvirindeki karmaşık oymalarda domuzlardan kuşlara, vahşi kedilere ve yılanlara kadar birçok şey var. Tüm bu keşiflerle beraber dünya medyası bir anda Göbekli Tepe'yi İncil'in en ünlü hikayesine bağladı. Cennet Bahçesi. Tüm bu hikaye Batı düşüncesinin temelindedir. Hoşunuza gitsin gitmesin bu hikaye günümüzde birçok kişinin dünya görüşüdür. 2006 yılında Almanya'nın en popüler haftalık dergisi Der Spiegel hikayeyi ön kapağında yayınladı. Fikir tutmuştu. Bazıları için cennet bahçesi hikayesi tüm insanlık için ortak olan bir soruyu yanıtlama girişimidir. Buraya nasıl geldik? Budistlerden, Hindulardan, Yahudilerden, Hristiyanlardan veya Müslümanlardan bahsedip bahsetmemesi önemli değil. Çünkü insanoğlu sahip olduğumuz beyni doldurmak için tasarlanmıştır. Gittikçe artan bir merakla ve anlamaya çalışarak bir soru var. Gerçekten neden buradayız? Pek çok kişi için arayış eski Ahit'ten başlar. Metnin 2. ve 3. bölümlerinde dört nehrin ikiye ayrıldığı noktada dünyevi bir cennetten bahsedilir. İncil'de adı geçen dört nehirden ikisi bahçeden çıkarken bunların Dicle ve Fırat olduğu, bu bahçenin bugün Mezopotamya dediğimiz özellikle ülkemiz sınırlarındaki Kuzey Mezopotamya'da olduğu söylenir. Göbeklitepe de zaten tam da bu bölgede. Göbeklitepe olası bir orijinal cennet bahçesi olarak gösterilecek ilk yerde değildir aslında. Yüzyıllar boyunca bilim insanları diğer eski Mezopotamya sitelerinin cennet bahçesi olabileceğini iddia ettiler. Cennet bahçesinin Güney Mezopotamya'da Basra Körfezi'ne yakın bir yerde olduğunu iddia edenler de var. Türkiye'de Kuzey Mezopotamya'da olduğunu iddia edenler de. Aslında insanların bu cennet bahçesi avı boşuna. Sonuçta inançlılar için Yaratılış kitabı teolojik bir hikayeyi anlatır. Yani bu arkeoloji ile kanıtlanabilecek bir hikaye değildir. Her neyse biz yine kazı alanına dönelim. Arkeologlar kapalı alanları ortaya çıkarttıkça her birinde farklı bir hayvanın hakim olduğunu keşfederler. Bir bölümde bir sürü tilkinin görüldüğü bir muhafaza var, diğerinde bir sürü domuz. Başka bir muhafazada ise kuşlara odaklanılmış. Arkeologlar bu oymaların kabile imzalarını temsil edebileceğine inanıyor.
Her muhafaza belirli bir gruba ait olup belirli bir grup tarafından dikilip kullanılmış olabilir. Her bir muhafaza farklı bir kabileyi temsil ediyorsa ve benzer semboller kullanılıyorsa bu gezici avcı toplayıcı grupların komşu kabilelerle temastan kaçınarak ayrı çalışmadıkları, daha büyük bir şeyin parçası oldukları anlamına gelir. Öyleyse buradaki avcı toplayıcılar tekli gruplardı ama aynı zamanda ortak bir kültürü paylaşıyorlardı. Yani daha geniş bir toplumun parçasıydılar. Göbeklitepe yüzlerce kilometreye dağılmış bu farklı kabilelerin ortak buluşma noktası, onları birleştiren tarih öncesi bir mekandı. Peki onları Göbeklitepe'ye çeken şey neydi? Parçalanmış hayvan kemikleri buranın gıda tüketiminin yapıldığı yer olduğunu doğrulamış. Ancak bunlar günlük çöp yığınları değildi. Muhafazalar parçalanmış hayvan kemikleriyle dolu ve etin bir kısmı doğru düzgün yenilmemiş. Birçoğu sanki yarısı yenilip kenara atılmış şekilde bulunmuş. Etin kesilip doğranmamış olması oldukça hızlı tüketildiği anlamına gelir. Bu da tek bir şeyin işaretidir: ziyafet. Unutmayın ki o dönemler tek bir kalorinin bile önemli olduğu, yiyeceğin her bir parçasının zor elde edilip çok değerli olduğu zamanlardır. Yani bu mevcut her kalori için eti kemikten dikkatlice soyan avcı toplayıcı vakası değildir. Daha ziyade Göbeklitepe, avcı toplayıcı kabilelerce epik et dolu şölenlere ev sahipliği yapmış bir kutlama alanıydı. Peki öyleyse neden insan türünün o zamana değin ürettiği her şeyden daha büyük ve daha karmaşık bir taş anıt inşa ettiler? Elbette bu o dönem avcı toplayıcı toplulukları için beklenmeyecek bir şey. Sadece taşla değil bitkiyle de deney yapıyorlarmış. Bilim insanları o dönem Göbeklitepe'nin mükemmel otlaklarla bezenmiş, verimli bir yer olduğunu düşünüyor. İnsanlığın bitki yetiştirme deneyine başlamak için mükemmel bir ortam. Peki bu mobil avcı toplayıcıların hareketsiz ekinlere odaklanmaya başlamasına ne sebep olmuş olabilir? Bilim insanları Göbeklitepe'de devasa 100 litrelik taş çukurlarındaki kalıntıları analiz etmişler. Test sonuçları şaşırtıcıdır. Çünkü sonuçlar Göbeklitepe'nin 11.000 yıllık taş oluklarının bira kalıntıları içerdiğini göstermiş. Bu taş devri birası Göbeklitepe'nin ritüel şölenlerinin önemli bileşeni olabilir ve kutlama ne kadar büyükse bira tedariği için mısır gevreğine de o kadar ihtiyaç duyulur. Bu büyük miktarda et ve alkollü içecek tedariğiyle düzenlenen ziyafetler avlanmaya dayalı bir ekonomi için oldukça ağır gelebilir. Partiyi iyi beslemelisiniz. Çünkü içecek kuruduğunda kimse mutlu olmaz. İşte bu yüzden Göbeklitepe halkı ziyafetlerini tedarik edebilmek için güvenilir bir besin kaynağına ihtiyaç duydu ve mahsullere yöneldiler. Aslında bu insanlar zaten bitki topluyorlardı. Ama daha fazlası için ve özellikle de bira için çiftçiliğe teşvik edilmiş olabilirler. Eğer öyleyse uygarlık tarihindeki en önemli dönüm noktası taş devrinin zanaatkar bira üreticilerinden kaynaklanmış olabilir. Buradaki ata ibadeti ve ritüeller göçebe avcı toplayıcıların sosyalleşme ihtiyacı dışında çiftçiliği doğurdu. Antropologlar buna Neolitik devrim diyor.
Bu dönem tüm insanlık tarihindeki en temel devrimdir. Göbeklitepe'de yapılan keşifler, tarım ve medeniyetin kökenleri üzerine yazılmış ders kitaplarını yeniden yazmıştır. İncil ve diğer din kitaplarında anlatılan Adem ve Havva'nın gözden düştükleri ve cennetten toprağı işlemek için yeryüzüne gönderildikleri o meşhur hikaye. Adem yasak meyveyi yedikten sonra tarlaları kendi alnının teriyle çalıştırmaya mahkum edilir. Bazı Yahudi geleneklerinde bu bir buğday tanesidir. Bazıları bunun tarıma geçişi sembolize ettiğini, kendi yiyeceğimizi üretme zorunluluğunu simgelediğini öne sürer. Cennet bahçesi hikayesi yazılmadan binlerce yıl önce avcı toplayıcılar atalarına tapmak için Göbeklitepe'de toplandılar. Orada bolluk diyarında olağanüstü bir anıt inşa ederek dinin fitilini yaktılar. Ritüellerini ve ziyafetlerini beslemek için kapılarının önündeki yabani otlardan yararlandılar. Farkında olmadan medeniyete giden yolu açtılar. Eninde sonunda bu avcı toplayıcı yaşam tarzının yerini çiftçilik aldı elbet. Sonrasında da bu taş yapı mabet zamanla unutuldu, toprak altında kaldı. Türümüzün tarihsel sürecinden bakarsak şüphesiz olağanüstü bir andı bu. İster cennet bahçesi olsun, ister millet bahçesi, ne derseniz deyin. İnsanın düşüşü, günahları, açgözlülüğü, tarımın şafağı, hepsi bir arada. Her şekilde saygı duymayı hak eden taş devri insanları. Zaten her şeyi başlatan bu evde yapılmış iyi bir bira değil miydi ki? Haftaya görüşmek üzere. Her zamanki gibi sağlıkla kalın.